Ee, Damsa Baraj Göletimiz bildiğiniz üzere bin dokuz yüz yetmiş bir yılında hayata geçmiş bir yer. Tarımsal sulamada ciddi manada sulama ihtiyacını gideren bir yer. Ee, geçtiğimiz yıllarda da kapalı sistem sulama sisteminin de devreye girmesiyle arazilerimizin ciddi manada sulanmasına destek olan bir yer. Bugünkü yapılma kapasitesi yaklaşık dokuz milyon metreküp ama bin dokuz yüz yetmiş bir yılından bu zamana kadar herhangi bir dip temizliği, o balçık ve çamur temizliği yapılmadığı için şu an yaklaşık yedi yedi buçuk milyon metreküp su tuttuğuna dair elimizde raporlar mevcuttu. Bizler de bu su tutma kapasitesini artırmak, aynı zamanda toplumsal halk sağlığını düşünerek kötü kokunun oluşmasını engellemek ve o, e, baraj göletimizde ileriki yıllarda suyun üzerinde yapacağımız aktivitelerin daha zenginleştirilmesi noktasında aynı zamanda piknik ve rekreasyon alanımızın da daha zengin, e, insan ağırlaması noktasında bu tür çalışmayı çok önemsiyorduk. Şu an çalışmalar, e, yoğun bir araç, ekipman ve personelle başlamış durumda. Yaklaşık üç dört ay sürmeyi hedeflediğimiz bir çalışma. Bu noktada da belli bir seviye suyu azaltmak durumunda kaldık. Temizlik çalışmalarının hızlı yürümesi noktasında. Elimizden geldiğince kısa sürede tamamlayıp hızlı bir şekilde tekrar barajımızın istediğimiz seviyede su tutulumunu sağlayıp ekili arazilere hızlı bir şekilde yeniden bahar ayında, e, arazilere suyu vermeyi hedefliyoruz.